Günün paşaları geldi. Bu ikisi 800 gram gelen iki lüferin de arkadaşlar. Buranın da 500 lirası var. 510'u geldi, 520'si. 600'ü, 650'si geldi buranın. 700'ü, 750'si, 800'ü. Var mı 800'den fazlası? Yazdık bir 800 buna. Bunu böyle elden ele arkadaşlar. Bu 5'i 1 kilo 100 gram gelen 3 tane iri mırmır, 2 tane de kavalı balığı var arkadaşlar. Buranın da 250 lirası var. 260'ı, 300'ü geldi. 310'u, 320'si, 330'u, 350'si, 360'ı, 370'i, 380'i, 400'ü geldi. 410'u abim de. 420'si arkamda. Var mı 420'den fazlası? Yazdık bunu arkamıza. Geç kalma, görmedim abi. Arkamızda. Kimin de bu? Oradan geldi. Bu 5'i 1 kilo 100 gram gelen kabalı çipralı balıkların da 350 lirası var. 360'ı, 370'i, 380'i, 400'ü, 410'u, 420'si. Var mı 420'den fazlası? 430'u geldi. 400, 500'ü geldi oradan. Var mı 500'den fazlası? 550'si geldi. 600 arkada. 650'den fazla veren var mı? 700'ü geldi. 850'si geldi. Yazdık oraya bir 850. Uç noktadaki kardeşim de. Bu altısı 1 kilo 150 100 grama da arkadaşlar. Buranın da 250 lirası var. 260'ı, 270'i, 280'i, 300'ü, 350'si geldi. Var mı 300? 400'ü arkamda buranın. Var mı 400'den fazlası? Bunu da arkamıza 400 liraya yazdık. Gel bakalım. Bu 1 kilo 250 gram gelen tek topana da arkadaşlar. Buraya da böyle olduğu gibi 160 lirası var. 170'i, 200'ü geldi. 210'u, 250'si, 260'ı, 280'i var. 300'ü, 310'u karşımda. 350'den fazla veren var mı? Burada. Gel bakayım, şu mavraki istiyorum. Bu 1 kilo 100 gram gelen yumurtalı mavrakiye arkadaşlar. Buranın da 150 lirası her yerde. 155, 200'ü geldi buranın. 210'u karşımda. 20'si, 30'u. Var mı 230'dan fazlası? Bunu da karşımıza yazdık. Bu ikisi 1 kilo gelen iki levreğin de 350 lirası var. 60'ı, 70'i, 80'i, 400'ü karşımda. 500'ü geldi buranın. Var mı 500'den fazlası? Bunu da sağımıza yazdık 500. Şuraya bırakıyorum balığınızı. Karışıklık yaratmayalım. Bu üçü 1 kilonun da buranın da 300 lirası var arkadaşlar. 10'u, 20'si, 400'ü abim de. Var mı 400'den fazlası? Yukarıda.
Vallahi duymadım. Son anda duydum. 400 lira abim de. Vallahi mi diyorsun? Nereden? Bu 5'i 1 kiloya da bu 5'i 1 kilo gelen yakışıklı kalamarların da 400 lirası var arkadaşlar. 410'u 420'si geldi. 450'si, 480'i, 500'ü. Var mı 500'den fazlası? Yazdık bir 500. Bu 400 gramın da 150 lirası var. Var mı 150'den fazlası? 155'i geldi. 160'ı abim de. 170'i. Var mı 180'den fazla veren var mı? 190'ı geldi. 200'ü kardeşim de yazdık bunu da. Sağımızda. Hayır, onda şey yazacaksın. Hasan, poşetteki kalamar değil mi o? O tek istiyorum. Tek kalamar istiyorum. Onu bir koy. Bu 650 gram gelen tek kalamarın da 200 lirası her yerde. 5'i, 10'u, 15'i, 20'si, 25'i, 30'u, 250'si, 260'ı, 270'i, 280'i, 300'ü geldi. Var mı 300'den fazlası buraya? 310'u geldi. Var mı 320'si? Yaz bakalım. Oraya yazdık. Bazen kendi kararlarını ver arada böyle. Bu 750 grama da 4'ü 750 gram geliyor arkadaşlar. Buranın da 250 lirası var. 255, 300'ü geldi kardeşimden. 350'si. Var mı 350'den fazlası? Yazdık bir 350 de oraya. Gel canım benim. Bu üçü 1 kilo 250 gram gelen Meksiner kefalına da arkadaşlar. Burada böyle olduğu gibi 140, 1 kilo 250 gramdır. Yazdık bunu arkamıza. Gel bakalım. Bu 1 kilo 300 grama da biri topan, iki tanesi. Meksiner bu kefalların da arkadaşlar. Buraya da olduğu gibi 140, 145'i, 150'si geldi. 150, 60'ı, 165'i. Var mı 165'ten fazlası? Bunu da karşımıza yazdık. 165. 165. Bu 1 kilo 150 gramın da buraya da olduğu gibi 110. Orada var mı 110'dan fazlası? 120'si geldi buranın. 130'u abim de. 140'tan fazla veren var mı? Sağımızda 140. Al sevgili abim balığını da. Bu 1 kilo 250 gramın da buranın da 130 lirası var. Var mı 130'dan fazlası? 135'i 140'ı geldi oradan. 145'i yanımda. Yanımıza yazdık. Sabri yoruldun mu Sabri? Bu kefallı hediye edelim. Bu 1 kilo 100 gram gelen lidakiye de buraya da böyle olduğu gibi 170. Bu kefallı hediyedir. Var mı 200'den fazlası buraya? Yazdık oraya bir 200.
Bu 1 kilo 200 gram bir topan, iki tane de meksinar arkadaşlar. Buranın da 140 lirası var. Var mı 140'tan fazlası? Abim de. Bunu da hediye mi etmiyorsun? Bu üçü 1 kilo 150 gram gelen bir topan, 3 iki tane de meksinarı. Bu granyozu da hediyesi buranın. Buranın da 140 lirası var. 145'i 150'si geldi. 160'ı arkamda. Var mı 160'tan fazlası? Bunu da arkamıza yazdık. Gel bakalım. Bir tane daha at Sabrican. Bu 1 kilo 150 gram gelen kaballı lidakiler de buraya da olduğu gibi 180. 200 arkamda. 210'u, 220'si hanımefendi de. 200'e beraber misiniz? Bu o zaman yazdık. Siz de balık. Gel bakalım. Arkada. Bir tane daha. 210. Bu 1 kilo 200 gramında 180 lirası var. 185'i, 190'ı, 200'ü yanımda buranın. 210'u var mı? 230'u yanımda. 240'ı geldi. Yazdık bunu da solumuza. Of, elime de battı. Bu 600 gramında 60 lirası her yerde. 65'i, 70'i geldi. 75, 80'i, 85'i, 90'ı, 95'i, 100'ü, 105'i. Var mı 105'ten fazlası? 110'u kardeşim de. 115'i yazdık. Buna da bir 115. Gel canım benim. Al abi. Hadi Sadrican. Bu altısı 1 kilonun da buranın da 200 lirası var. Pardon, 7'si 1 kiloymuş arkadaşlar. Buraya var mı 200'e? 205'i geldi. 220'si yanımda. 230'u karşımda. 240'ı, 250'si karşımda. Yazdık bir 240 lira. 50 lira karşımıza. Bu 1 kilo 200 gramında 200 lirası her yerde. 5'i geldi. 10'u. Var mı ondan fazlası? Bu da hanımefendi de. Bana ver abi. Bunu da arkaya bir yere gönderirseniz abi. Bu 680 gram gelen kaval lidakilerin de 60 lirası her yerde. 65'i, 70'i, 75'i, 80'i, 85'i, 100'ü, 105'i, 105'ten fazla veren var mı? Buraya yazdık 105.
Nere?
Gözlüklü abim de 105. Canım abim ona bir uzatır mısın?
Markalı işte.
Bu altısı 1 kilo gelen kafalı balıklarında 200 lirası var arkadaşlar. 5'i geldi oradan.
10 lirası yok galiba abi.
205'ten fazla veren var mı? 210'u geldi. Var mı 210'dan fazlası? Yaz bakalım bir 210 lira.
Abi.
Bu 1 kilo 100 grama da buranın da 180 lirası var. 180, 200'ü geldi buranın. Yazdık bir 200 buna da.
Bu 700 gram gelen lidakinin de 100 lirası var. Bu Meksiner kefalda hediyesi arkadaşlar. 105'i geldi oradan. 110'u kardeşim de. 115'i, 120'si, 125'i, 130'u. Var mı 130'dan? 140'ı orada. Var mı 140'tan? 150'si burada. Yazdık buraya bir 150. Bu altısı bir kilo gelen kavalı balıkların da 200 lirası var. 210'u, 220'si geldi. 230'u orada. 240'ı, 250'si. Buna da bir 250 yazdık. Uç noktada yukarıda. Bu 1 kilo 150 gramın da 200 lirası var arkadaşlar. Var mı 200'den fazlası? 210'u, 220'si geldi buranın. 230'dan 240'ı karşımda. Yazdık bir 240 karşımıza. Bu 4'e 650 gramın da 100 lirası var. 105'i geldi. 110'u orada. Buna da 110 yazdık. Şöyle koydum abi.
Abim 10 liran yok mu?
Bu altısı 1 kilo 150, 100 gram gelen kavalı balıkların da buranın da 230 lirası var. 240'ı geldi. Var mı 240'tan fazlası? Bunu da hanımefendiye yazdık. İyi bak kendine. Bu altısı 1 kilo 100 gram gelen kavalı balıklarında buranın da 230 lirası var. Var mı 230'dan fazlası? 240'ı geldi oradan. 250'den fazla eren var mı? Yazdık bir 250. Gel canım benim.
Abi. Abi uzatır mısınız arka taraftaki abi?
Bu 300 gram gelen tek levrenin de 100 lirası var. Var mı? 100'den 105'i, 110'u geldi. 150'si geldi buranın. 160'ı, 170'i nerede? Orada. Var mı 170'ten fazla? 180'i karşımda. 180 lira savaş çıkardım vallahi. Bu bir kilonun da arkadaşlar buranın da 180 lirası var. 180'den fazla eren var mı? 200'ü geldi buranın. Yaz bakalım bir 200. Bu 1 kilo 100 gram gelen iki topanın da bunu da ısrarla yemenizi tavsiye ederim. Çok lezzetlidir arkadaşlar bu topanlarda. Buraya da böyle olduğu gibi 140. Var mı 140'tan fazlası? 145'i geldi buranın. 150'si yanımda. 155'i, 160'ı. Var mı 160'tan fazlası? Yazdık bir 160. Sırasından abi.
Hocam kolay gelsin.
Güle güle. Hepsinin sırasından alalım. Bu 1 kilo 200 gram gelen 3 meksinalar arkadaşlar. Buraya da olduğu gibi 130. Var mı 130'dan fazlası? Yanımda bir 130. Gel bakalım.
Bu üçü bir kilo eder arkadaşlar. Buraya da böyle olduğu gibi 100. Var mı? 105'i geldi karşımda. 110'u yanımda. Buna da 110 lira yanıma yazdım. Bu üçü bir kilo 100 gramın da 100 lirası var. Bu 105'i geldi. 110'u arkada. 115'i. 120'si. Arkada bir 120. Gel canım benim.
Ver abi buraya.
Çabuk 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 çabuk. Bitti. Ay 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 ay. Hepsini mi istiyorsun sen bunu? Yaz bunu. 150 lira sayıda. 3 çarpı 150. Gel sıradan. Al onun 450 lira alın oradan. Gel. Gel. Bu bir kilo 100 grama da arkadaşlar. Burada olduğu gibi 160. Bu lidaki olduğu gibi 160. Getir balığın hepsini. Arkadaşlar balığı buraya koyuyorum. Getir onu da. Bu Ali Yavuz. Bu Erkan. Arkadaşlar arzu ettiklerinizi söyleyin. Yardımcı olayım. Bundan mı istiyorsun? Arkadaşlar bakın bu iki kasa 150. Bu kilosu da 160. Bunlar biraz daha iri.
En başta kasayı yazıyor.
Yazmıyor.
450 alır mısın?
Şunu kaç kiloydu bu?
Komple yaz onu.
Bunu komple yaz. Al bunu poşetle.
Olcay iyi pazarlar.
İyi bak kendine kardeşim. Bu mu? Onu poşetliyorsun.
Vallahi bilmiyorum. Bu kaç para lan? 150'den yap.
450 abi.
150'den.
Bu 160 lira. Sabri'nin balığı bu.
Gönder.
Afiyet olsun. Bunu böyle yapalım. Tamam. Buraya da 80 yaz. Sabri. Sen de bir kilo istiyorsun.
80. Sen senin mi?
Abi vereyim mi hepsini sana? Ya da kalsın, tamam. Yaz buraya da bir 180.
Evet.
Şunlar da bana var sonra.
Arkamda.
Al 180.
Buraya da böyle 65 lira yaz. Gene Sabri. Aç abi. Güle güle abi.
65
1,5 kilo istiyorsun.
Şunları poşetleyelim.
Poşetle abi, ben kendi işimi hallederim. Sen poşetle. Poşetle canım abi.
Olcay abi bir kilo da çıkarsa bana ver.
Bir abiye 1,5 kilo vereceğim.
65 alıver buradan.
Sonra da sana 1 kilo vereceğim.
Eyvallah.
Erkan 150. 1,5 kilo 150'den işte onu demek istiyorum. 225 mi yazıyor?
Gönder.
Bunlar kimin?
1,5.
Buyur.
Vereceğim abim.
Ne alacak?
Tamam sana vereceğim.
3 kilo dediler ama kaç kilo?
Buna da bir 150 yazıyorsun.
Evet.
Erkan.
Sen al
Evet.
Rica ederim abi.
oradan, sen torbanın parasını kasadan al 400 lira. Götür.
Buna da böyle olduğu gibi 70 lira yazıyorsun.
50 geldi.
Abim de.
Şuradan 25 herhalde alacak.
Hepinizin ayağına sağlık arkadaşlar.
70 de oradan da.
Bu kimindi?
Afiyet bal şeker olsun aldığınız balıklar.
70 de oradan.
Şu abi, beyefendi.
Güle güle iyi bak kendine abi.
Tamam.
Ne oldu? 150 ver.
Aynen.
50 ver.
Canlı yayın açtın, bir ledaki gelmedi.
Ha, nerede?
Güzelbahçe'nin oraya gitmişsiniz ya teknede.
Ha, aynen. Geldi ya,
Ben sonradan seyrettim ama canlı yayında değil.
Güle güle abim.
ikili çektik.
Allah'a emanet. İyi bak kendine.
Çektiniz ama sen canlı yayın bağlandıktan sonra
Ha.
Evet.
gelmedi. Bayağı bir bekledim ben sana gelecek
Kanadı ama.
Ha, bana gelmedi.
diye.
3 tane kaçırdım ben.
O şeye geldi, öbür kaptana geldi.
Ben 3 tane kaçırdım. Cumhur çekti 2 tane. Şansıma geliyor, kaçıyor. Yani at çek yapıyoruz çünkü.
Seni takip ediyorum ben.
Aynen, teşekkürler.
Emekli misin sen?
Emekli oldum yeni. Aynen, Temmuz'da. Ha.
Yaş kaç?
54.